Evet değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar diliyorum. Bu dersimizde, daha doğrusu bu videomuzda kıymetli arkadaşlar, sizlerle birlikte Eğitimin Psikolojik Temelleri adlı değerli gençler konuya yoğunlaşacağız. Güzel işler çıkartacağız. Ee, arkadaşlar e, sınavda çıkacak işte otuz soru çıktığını düşünecek olursak sınavın tamamında efendim yüzde onu buradan gelse, eğitimin psikolojik temellerinden gelse yüzde onu kıymetli arkadaşlar e, işte ne diyelim otuzun yüzde onu üç civarında soruyu cebimize koymaya çalışacağız. Değerli gençler çok önemli. Beni dikkatlice dinlemenizi isterim. Bakın dikkat edin, hatta buraya imzamızı da atalım arkadaşlar, elektronik imzamızı ve çıkacak soruları cebinize koymaya çalışalım. Öncelikle şunu söylemek isterim arkadaşlar. Hiçbir arkadaşlar e, alanımızı, hiçbir modülümüzü bence abartmayın. İşte eğitimin tarihsel temelleri, eğitimin sosyal temelleri, eğitimin politik temelleri, eğitimin efendim felsefi temelleri ve şimdi eğitimin psikolojik temelleri. Şöyle abartmayın. Abartın da şöyle abartmayın. Çok soru gelecek diye beklemeyin bunu. Dolayısıyla böyle vuruş noktası olan kuramlar olabilir. Vuruş noktası olan arkadaşlar, efendime söyleyeyim e, modeller olabilir. E, ne bileyim böyle ana hatlar bizim için çok önemli. Bakın eğitimin psikolojik temellerini arkadaşlar giriş yaptığımızda ben sizlere ana hatları çıkardım arkadaşlar ve o ana hatları kullanarak soruları teker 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 arkadaşlar cebinize koyacaksınız. Şimdi bakalım. Eğitimin psikolojik temelleri. Bakın hocam ne diyor? Psikoloji insan ve hayvan davranışlarını incelemeye çalışan bir bilimdir. Kabul. Peki eğitim ise nedir? Bireyde davranış değişikliği oluşturmadır. Davranış değişikliği meydana getirmenin ilke ve kuramlarıyla ilgilenmektedir. Psikoloji davranışları açıklamaya çalışıyor. Bizler ise bu davranışları değiştirmeye ve bu davranışların e, oluşmasındaki temel ilkeleri ve kuramları merkeze almaya ne yapıyoruz kıymetli arkadaşlar? Çalışıyoruz. Şimdi bakın, psikoloji alanındaki gelişmeler. Güzel. Bu alanda elde edilen bulguları eğitime uygulama çabaları, okul ve sınıftaki öğrenmelere karşı duyulan ilgi, öğrenmede öğrenci özelliklerinin öneminin anlaşılması, öğrenme ürünlerinin objektif bir biçimde ölçülmesi, tekniklerin gelişmesiyle birlikte eğitim psikolojisi hızlı bir arkadaşlar gelişme gösteriyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Psikoloji biliminin verilerini kullanarak biz bunu eğitim sektörüne aktarıyoruz. Nasıl aktarıyorsun hocam? Davranış değişikliği oluşturma mühendisliği diyoruz ya eğitimi. Bunun psikolojik mutfağı ne? Ona bakacağız. Yani çocuğun gelişimsel özellikleri neler, çocuğun öğrenme özellikleri neler? Bunun üzerine vurgu yapacağız kıymetli gençler.
Eğitim psikolojisinin ilgi alanı çok geniştir. Evet, eğitim psikolojisinin ilgi alanı kıymetli arkadaşlar, eğitim psikolojisinin ilgi alanı oldukça geniştir. En önemli gelişim ve öğrenme psikolojisi. Dolayısıyla eğitimin psikolojik temelleri denildiğinde kıymetli arkadaşlar aklınıza iki psikoloji sahası gelecek. Bir, gelişim psikolojisi, iki, öğrenme psikolojisi. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Mehmet hocanız olarak söylüyorum. Hocam sen eğer bütün gelişim psikolojisi kavramlarını öğrenmeye çalışırsan, bütün öğrenme psikolojisi kavramlarını öğrenmeye çalışırsan bak bu olmaz arkadaşlar. Ana hatlara yoğunlaşacağız. Peki nasıl öğreneceğim? Hocam onları da böyle deneme sınavlarıyla, soru bankalarıyla, biz size zaten hiç öğretmeyin demiyoruz. Konuların ana hatlarına çalışın ama bol sorular çözerek o hani ana hatların dışında kalan kavramlara da öyle ulaşın. Yani tek tek kelimelerle bütün konuları çalışmayın. Ama tek tek bütün konularla ilgili sorular çözün. Bakalım, gelişim psikolojisi insanın doğumundan ölümüne kadar geçirdiği, bak lütfen dikkat et, bedensel, zihinsel, duygusal, sosyal değişmeleri inceler. Yani bireyin arkadaşlar gelişim alanlarına bakar. Zihinsel gelişim, dilsel gelişim, sosyoduygusal gelişim, efendime söyleyeyim e, ahlak gelişimi, bunlara yoğunlaşır kıymetli gençler. Öğrenme psikolojisi ise öğrenmenin nasıl gerçekleştiğini açıklamaya çalışır. Tekrar söylüyorum, öğrenme psikolojisi ise öğrenmenin nasıl gerçekleştiğini bize aktarmaya çalışır kıymetli gençler. Biraz gelişim psikolojisiyle başlayalım. Gelişimle ilgili bir takım temel kavramlarımız var. Şimdi dedim ya kıymetli arkadaşlar, ana hatlara bakacağım. Bak, ana hatlara bakacağım. Gelişimde temel kavramlar. Bak, büyüme, olgunlaşma, hazır bulunuşluk, gelişim görevi, kritik dönem. Bunları bil yeter sana. Bunları bil yeter sana. Bunları bil yeter sana. Geri kalan o eksik bilgilerini sorularla ve denemelerle halletmeye çalış. Bak, tırnağım uzadı, saçım uzadı, dişim uzadı, elim uzadı, kolum uzadı, ayaklarım uzadı, organlarım büyüdü. Eşittir olgunlaşma. Ne diyor? Vücudun sadece boy, kilo ve hacim olarak artması. Doğduğumda üç buçuk kilogramdım, iki yaşımda dört buçuk kilogram oldu veya beş kilogram oldu. Büyüme.
Dişlerim çıktı. Büyüme. Evet, tırnaklarım uzadı. Büyüme. Tamam mıyız arkadaşlar? Kalbim yüz gramda üç yüz gram oldu. Büyüme. Şimdi buraya dikkat edin. Olgunlaşma ise organizmanın ve vücut organlarının büyüyerek kendisinden beklenen işi yapabilecek seviyeye gelmesi. Potansiyel olarak doğuştan birçok şeyi yapabilme özelliğine sahibiz. Ama bunun için aradan arkadaşlar biraz zaman geçmesi gerekir. Nedir? Kalemi tutabilmen mesela. Nedir efendime söyleyeyim? Soyut bir problemi anlayabilmen. Nedir mesela? Sözcük kurabilmen, ilk gramer evresi gibi. Bunlar eşittir olgunlaşma. Senin daha çok böyle kas düzenini ilgilendirir. Senin daha çok böyle e, efendim zihinsel düzenini ilgilendirir. Yani sende genetik kodlar var ama e, bunun belli bir zaman aşımından sonra ortaya çıkmasını ne yaparız? Bekleriz. Tamam mıyız hocam? Mesela küçük kas e, arkadaşlar geliştiği için kalemi tutabiliyor. Makası hareket ettirebiliyor gibi. Tamam mı? Olgunlaşma biraz daha kas tonusuyla alakalı. Biraz daha böyle zihinsel yetilerinizin e, zamanına, evresine gelmesiyle alakalı yapabilme potansiyelidir. Tamam mıyız arkadaşlar? O zaman şöyle diyebiliriz. iki yaşındaki bir çocuktan üst düzey soyut bir matematik problemini çözmesini bekleyemeyiz. Çünkü olgunlaşamadı. Tamam mı? Dikkat edin. Hazır bulunuşluk kavramı ise yeni bir öğrenme ortamında bireyin önceden sahip olduğu özelliklerin tümünü kapsar. Tekrar söylüyorum. Yeni bir öğrenme ortamında, yeni bir öğrenme ortamında bireyin önceden sahip olduğu özellikleri içerir. Hani öğretimde bilinenden bilinmeyene ilkesi vardır ya arkadaşlar. Öğretimde bilinenden bilinmeyene ilkesi vardır. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Daha önceki bilgiler ve yaşantılarımızla, deneyimlerimizle bir sonraki yaşantı, deneyim ve bilgilerimiz arasında ilişki kurmaya da hazır bulunuşluk deriz. Örneğin beş yaşındaydım, okul öncesi eğitimi aldım, ilkokul birinci sınıfa başladım. Okul öncesindeki öğrendiklerim ilkokul birinci sınıf için ön bilgi, ilkokul birinci sınıf yeni bilgi, okul öncesiyle ilkokul, yani ön bilgilerle yeni bilgiler arasında ilişki kurdum ve hazırlık evresine girdim. Ne diyeceksin o zaman? Okul öncesi ilkokula hazırlıktır gibi. Tamam mı? Gelişim görevi arkadaşlar, her gelişim döneminde bireyin geliştirmek zorunda olduğu beceriler. Örneğin arkadaşlar sen mesela ergenlik dönemindesin. Tamam, buradaki gelişim görevleri nelerdir? E bir kimlik arayışındasın, bulacaksın. Efendim e, üniversitede mezun olmuşsun, bir meslek arayışındasın, bulacaksın gibi. Tamam, bunlar senden beklenen özellik.
E hocam yaş geldi on sekizi, tuvaletini yapacaksın. on sekiz diyorum, özür dilerim. E, on sekizinci aya geldik, yaş bir buçuğa geldi. O zaman şey alacaksın. E, tuvalet eğitimi alacaksın. Bu senin hazırlık evrendir. Tamam mıyız hocam? Yani daha önceki yaşantılarınla yeni yaşantıların arasında ilişki kurarsan hazır bulunuşluk. İşte tuvalet çağın geldi. E senden beklediğimiz ne hocam? Tuvaletini artık tuvalete yap. Tamam mı? Yani beze değil de tuvalete yapmak bu senin gelişim görevlerin arasında. E kritik dönem dediğimiz ne hocam? Kritik dönem belirli zaman dilimleri içerisinde içerisinde problemler barındıran ama çevresel destekler alındığında bu problemlerin kıymetli arkadaşlar zamanla tedricen ortadan kalkması anlamına gelir. Gelişimde belli davranışların kazanılması gereken dönemleri vardır. İlgili davranış bu dönemde kazanılmadığı zaman sonraki döneme aktarıldığında sıkıntılarla karşı karşıya kalırız. Örneğin tuvalet eğitimi kritik bir dönemdir arkadaşlar. Konuşma eğitimi kritik bir dönemdir. Mesela şöyle düşün hocam. E, Almanya'da yeni doğan çocuğun, Almanya'da yeni doğan Türk çocuğun dilci, e, İngilizce, Almanca öğrenmesi mi daha kolay olur? Türkiye'de on sekiz yaşından Almanya'ya giden birinin kimi? E o zaman dil öğrenmede kritik bir dönem vardır. Ve bu kritik dönem içinde bir problem barındıracak. Şöyle mesela Almanya'da iki yaşındaki bir Türk çocuğu olan Ahmet'le e, İstanbul'da on beş yaşındaki bir Türk çocuğu olan Mehmet'in Almancayı öğrenme kritik dönemleri arkadaşlar tartışılır. iki yaşındakinin öğrenmesi daha iyi olur. Çevresel etkenler orada daha zengin olduğu için mi? Bu dönemin kritik evreleri vardır. Buna da dikkat edelim kıymetli gençler. Yine bakın gelişimi tanımlayacak olursak insanın bedensel, zihinsel, duygusal yönden düzenli bir biçimde değişmesi. İnsanın bedensel, zihinsel, duygusal yönden düzenli bir biçimde ne yapması demişiz kıymetli arkadaşlar? Değişmesi. Vücut organlarının kendilerinden beklenen görevleri yapabilecek duruma gelmesidir. Gelişim sürecinde değişik zaman dilimleri içinde insanlarda belirli özelliklerin öne çıktığı gözlenir. Bu gelişim aşamalarına gelişim dönemleri denir. Şimdi biz eğitim diyoruz ya arkadaşlar. Özellikle şuraya çok takılmamanızı isteyeceğim. Bakmak isteyen arkadaşlarımız bakabilir. İşte doğum öncesi dönem, bebeklik dönemi, ilk çocukluk dönemi, ikinci çocukluk dönemi, ergenlik dönemi, genç yetişkinlik dönemi, efendime söyleyeyim yetişkinlik dönemi, yaşlılık dönemi falan diye takılmanızı istemiyorum. Takılanlar takılabilirler. Bakabilirsiniz ama biz eğitimle ilişkilendiriyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Biz eğitimle ilişkilendiriyoruz. Eğitim psikolojisi diyoruz. Bak, eğitim psikolojisi diyoruz. Peki arkadaşlar, biz eğitimciler bir dizi eğitim kurumlarında faaliyet göstermiyor muyuz kıymetli arkadaşlar? Biz eğitimciler bir dizi eğitim kurumlarında faaliyet göstermiyor muyuz? Görev yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Peki okul öncesi dönem Nedir arkadaşlar? Efendime söyleyeyim, çocuğun ilk çocukluk dönemi. Zaten biz erken çocukluk deriz ya, o üç altı yaş dönemi. Bu dönemdeki çocukların gelişim dönemleri nelerdir? Yine ilkokul diyoruz, gelişim dönemleri nelerdir? Ben ilkokuldan alacağım arkadaşlar. Beni dikkatlice dinleyin. Sınavda böyle bir ilişkilendirme sorusu gelme ihtimali çok yüksek. Bakalım. İlkokul için söylüyorum arkadaşlar. Evet, ilkokul için söylüyorum. Ne diyor ilkokul için kıymetli arkadaşlar? Dikkat kesin. Çocuk daha çok duyu organlarını kullanarak, yaparak ve yaşayarak öğrenir. Gezi, gözlem ve deneyleri devreye alacaksın. Şimdi Mehmet Hocan'ı dinlersen gözün açık olursun. Bak şu bilgime dikkat et. Sen öğretmensin değil mi hocam? Ama psikolojiyi bilmen lazım. Gelişim psikolojisini bilmen lazım. Dönem ne? İkinci çocukluk dediğimiz dönem değil mi şurası? Şurası ikinci çocukluk dediğimiz dönem. Peki arkadaşlar, senin bu ikinci çocukluk diye e, ifade ettiğin bu dönemde çocuk hangi öğretim kademesinde? İlkokul birinci sınıf. <clears throat> altı on yaşlarını kapsıyor. Değil mi hocam? Şimdi beni iyi dinleyin. Bu dönemde arkadaşlar, kıymetli gençler, e, çocuklar beş duyu organını kullanmayı çok seviyor. Dolayısıyla biz o gelişim psikolojisi verilerinden hareketle ilkokul programlarını hazırlarken şunu söyleyeceğiz. Duyu organları çok faal bu çocuklar. Hareketliler, enerjikler. O zaman ne yapacaksın hocam? Yaparak ve yaşayarak öğrenme temelli eğitim etkinlikleri yapacaksın. Eğitimle psikoloji arasında ilişkiyi, eğitimle psikoloji arasındaki ilişkiyi kurarak. Geziler yaptırılabilir, gözlemler yaptırılabilir, deneyler yaptırılabilir, aktif öğrenme, yaparak yaşayarak öğrenme faaliyetleri yaptırılabilir diyeceğiz. Şimdi dikkat edin. Üçüncü sınıfa kadar kalem tutarken çabuk yorulurlar. Yani bu dönemde çocuklar arkadaşlar kalem faaliyetlerinden çok çabuk yoruluyorlar. Düzgün yazı yazmakta da güçlük çekerler. Olgunlaşma kavramını hatırladınız mı arkadaşlar? Olgunlaşma kavramında biz ne demiştik kıymetli gençler? Yapabilecek seviyeye gelmesi. Evet, çocuğun orada küçük kasları yapabilecek seviyeye gelmiştir ilkokul düzeyinde. Özellikle üçüncü sınıfa kadar olan dönemde bir, iki ve üçüncü sınıflarda ama çok yorulurlar. Sınıf öğretmenlerimiz bunu bilir arkadaşlar ve düzgün de yazı da falan da yazamazlar, nefret ederler. Düzgün yazı yazamazlar. Okula başladıkları yıllarında, okula başladıkları yıllarda gelişim özellikleri açısından büyük farklılıklar gösterirler. Lütfen dikkat edin, hareketli oyunları severler. O yüzden burada çocuklara bol bol ne yaptıracaksın hocam? Eğitici oyunlar yaptıracaksın. Yeni davranışlar öğrenmeye ve başarılı olmaya çok isteklidirler. Çünkü bu dönem, bak bu dönem çocuğun aktif olduğu bir dönem ve yeni davranışlar öğrenme meyilinin de oldukça fazla olduğu bir dönemdir kıymetli arkadaşlar.
Gelişim özelliklerinin öğrenme öğretme sürecine etkileri. Bak iyi dinle beni. Gelişim özelliklerinin öğrenme öğretme sürecine etkileri. İkinci başlığımız ne? Ortaokul. Soyut düşünme öne çıkıyor. Şimdi bir önceki sayfaya gel. Peki ilk okulda ne ortaya çıkıyor? Somut yaşantılar. İşte burada Piaget'in neyine gideceksin hocam? Zihinsel gelişim. Bir bak neymiş Piaget? Piaget'in dönemlerini ufakça bir geç ama ilk okul döneminden baktığımda okul öncesi dönemi, işlem öncesi dönemde birer defa bir göz gezdirin. Arkadaşlar somut işlemler dönemi ilkokul dönemine değil. Ama çocuğun ortaokul çağlarına baktığımızda somut işlemler yerine artık niye bırakır? Soyut düşün. E, somut işlemler adı üzerinde böyle dokunarak, örneğin sayma sayılarını öğreneceksiniz. Taşları sayarak bunu yapabilirsiniz. Soyut işlemlerde ise artık soyut ilişkileri rahatça kurabiliyoruz. Büyüme hızlanır. Çocukluktan erinlik ve ergenliğe geçişin güçlükleri yaşanır. Çabuk öfkelenirler ergenliğe geçiş. Yorulurlar. Dersler sırasında gündüz rüyaları artar. Hayalperestler. Çocuk ailesinden bağımsızlaşarak akran gruplarına önem verir. Sınıf dinamiğinden çabuk etkilenir. Ortaokul. Gelişim seyri. Orta öğretime baktığımda ise, orta öğretime baktığımda ise gençler kendilerini yetişkin olarak kabul ettirme çabası ve kimlik arayışı içerisine girer. Gençler kendilerini yetişkin olarak kabul ettirme çabası ve kimlik arayışı içerisine girer. Erikson'un kişilik gelişiminde kimlik bulmaya karşı rol karmaşası adını verdiği durum arkadaşlar. Meslek seçimi bu dönemde ön plana çıkar. Öğretmenler onlara yetişkin gibi davranmalıdır. Artık büyüyor. Eğitimde sembollerle düşünme becerisi de artıyor. Artık soyut düşünebilme zirve yapıyor. Ezberden kaçınılmalı ve çocuklar düşünmeye sevk edilmeli. İşte o efendime söyleyeyim gelişim psikolojisinin verilerini kullandığınızda bebeklik döneminde ne oluyor? İlk çocukluk, ikinci çocukluk, önerinlik, ergenlik, genç yetişkinlik, yetişkinlik, yaşlılık döneminde neler oluyor? Bunları bildiğinizde çocukların hangi dönemde neler yaptığını da görebiliyorsunuz. İlkokullu yıllar somut işlemler dönemidir. İlkokullu yıllar somut işlemler dönemidir. Çocuk yaparak, yaşayarak, dokunarak öğrenmek istiyor. Yine ilkokullu yıllar kıymetli arkadaşlar unutmayın, kişilik gelişimi açısından girişimciliğe karşı suçluluk dönemidir. Bunu Erikson güzel ifade eder arkadaşlar. Çocuk sorgulamak istiyor, sormak istiyor, öğrenmek istiyor. Başarısızlıkla karşı karşıya kaldığında bırakıyor.
Gerçi girişimciliğe karşı suçluluk dönemi üç altı yaş dönemidir. Okul öncesine gider ama bu dönemde de biraz etkilerini hissettirir ama bu dönemin tabii onun özellikle altını çizmeden geçmeyelim. İlkokul döneminin asıl arkadaşlar kazanılması gereken e, kimlik e, arkadaşlar e, durumu e, başarıya karşı aşağılık duygusu. Ama bir önceki dönemin etkilerini de o girişimciliğe karşı suçluluğun etkilerini de görürüz. Bunu ben her derslerde söylerim. iki bin yirmi dört K P S S eğitim bilimlerinde bunun sorusu çıkmıştı. İlkokul birinci çağdaki çocuk normalde başarıya karşı aşağılık dönemi denilebilirdi ama o sorunun cevabına girişimciliğe karşı suçluluk demişti. Siz orada şu verileri arayın. Çocuk başarmak istiyor, yapmak istiyor. O yüzden bunları araştırmalar, gözlemler, geziler yaptırmak lazım. Yaparak ve yaşayarak öğrenme temelli etkinlikler gerçekleştirmek lazım. Ortaokulda ise soyut düşünme özelliği giderek artıyor. Yine ortaokulun sonuna doğru ergenliğe geçiş çok önemli arkadaşlar. Ve özellikle bu dönemde çocuklar ilkokuldaki öğrenciler gibi yoruluyorlar ama biraz da çatışmaları artıyor. Yine orta öğretimde çocuklar artık rol bulma karmaşası içerisinde kimliklerini oluşturmak arkadaşlar zorundalar. Böyle bir kişilik gelişim evreleri söz konusu. Zihinsel gelişimde ise ilkokul dönemi çocuğun somut işlemler dönemi, ortaokul ve liseyi kapsayan dönemi ise soyut işlemler dönemidir kıymetli arkadaşlar. Okul öncesi dönemi ise işlem öncesi dönem olarak yerini arkadaşlar kaynaklar arasında alır. Çok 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 önemli bir yere kadar geldik. Öğrenme psikolojisi, gelişim psikolojisinden sonra öğrenme psikolojisi, evet, gelişim psikolojisinden sonra öğrenme psikolojisi adını verdiğimiz gelişim psikolojisinden sonra öğrenme psikolojisi adını verdiğimiz bir psikoloji alt e, kıymetli gençler alanı ya da dalıyla karşı karşıyayız. Burada bütün bilgilerimi sizlerle paylaşacağım. Ben bu sene gelişim sorar mı tam emin değilim ama kuramlardan, özellikle öğrenme psikolojisinin kuramlarından çokça sorular soracağını düşünüyorum gençler. Sonraki videomuzda öğrenme psikolojisinden arkadaşlar bahsedeceğiz.